Sen nereden tanıyorsun Abdurrahman Bey'i dedi. Abi dedi benim ablam dedi. Kayınpeder. Amcam oğlum babam lan benim dedi. Orhan
Şöyle gel, tutmuyorum ya. Şöyle gel.
Abi bir acele.
Bereketli başkanım, hoş geldin. Evet. Çok güzel bir etkinlik oldu başkanım. Burada bu kitapta başkanımın en az %50 emeği var. Bizim aklımıza düşürdü, bizi teşvik etti.
Mahmut gelebilir.
Onun sayesinde böyle bir kitap oldu.
Daha önce söyledim çıkar. Haberler, hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
Şubat Belediyesi'nin katkılarıyla düzenlenen İmza Günü etkinliğinde birlikteyiz. Sizin duygu ve düşüncelerinizi almak istiyoruz. Kitabınıza ilgi nasıl, halktan nasıl talepler alıyorsunuz?
Şimdi baştan söyleyeyim, kitabımızdaki emeğin %50'si Hanefi Bey'in. Hanefi Bey'in teşvikiyle, yönlendirmesiyle biz böyle bir çalışmaya başladık. Yaklaşık 10 ayı geçen bir çalışmadan sonra böyle bir çalışmayı bitirebildik. Bu bana göre güzel bir roman. Arkadaşların, edebiyatçı arkadaşların da beğenilerine sunduğumda görüşlerini aldım. Çok kıymetli olduğunu söylüyorlar. İyi bir çalışma oldu. Burada belediyemize tabii çok teşekkür ediyorum. Hem fikir olarak fikir babasıdır Hanefi Bey bu çalışmanın, hem de baskısını üstlendiler. Çok teşekkür ediyorum. İlgi fevkalade bir ilgi. Benim beklediğimden çok çok fazla olan bir ilgi. Bu bizim milletimizin, bizim insanımızın, genç kuşağımızın konuya ne kadar sahip çıktığını gösteriyor. Edebiyatımıza ne kadar sahip çıktığını gösteriyor. Çok iyi bir şey oldu.
Peki biraz da kitabın içeriğinden bahsedebilir miyiz? Ne anlatıyor?
Kitabın içeriği Maraş'ın işgalinden kurtuluşuna kadar kahramanlarımızın neler yaptıklarını, nasıl örgütlendiklerini, Bu Maraş'ın kurtuluşu, burada verilen madalya rastgele bir madalya değildir. Destansı bir kurtuluşu vardır. Bu Maraş'ımızın destansı bir kurtuluşu vardır. Biz onu gençlerimiz okusun diye Hanefi Bey'le istişare ettiğimizde genç kuşak tarih kitaplarını pek fazla karıştırmıyor ama roman, öykü, şiir bunlar okuyorlar diye biz bu destansı kurtuluşu gençlerimize roman olarak anlatmaya gayret ettik ve becerdiğimizi zannediyorum. Takdiri okuyucunun tabii.
Emeğinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çok önemli bir projeye imza attınız. Bu imza günü etkinliği hakkında neler söyleyeceksiniz? Neyi hedefliyorsunuz? Düşüncelerinizi.
Bizim 12 Şubat Belediyesi olarak fiziki çalışmalarımızın çok daha ötesinde önem verdiğimiz insan odaklı, kültür odaklı çalışmalarımız. Bu bağlamda da 3,5 seneden bu yana çok ciddi gayretler, çalışmalar yürütüyoruz. Bunlardan bir tanesi Kahramanmaraş Bilgi ile Buluşuyor projesi. Her sene 45 ila 55 bin adet civarında kitap alıyoruz ve kentimizin bütün okullarına dağıtıyoruz. Geçen sene 37 bin safahat almıştık, bütün liselerimize dağıtmıştık. Bunun yanında Kahramanmaraş'ımızın kurtuluşunda şehit olmuş, o mücadelede bulunmuş insanlarımızın unutulmamasını, yeni neslin onları öğrenmesi bakımından o alanda da çalışmalar yapıyoruz. Yani şehitlerimizin hayatlarıyla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Onlardan da 3-4 tane arkadaşlarımız yazdı, bastık. Bunların içinde en önemlilerden bir tanesi Hafız Ali Efendi. Şimdi Aşıklıoğlu'nu yazıyor arkadaşlarımız. Dolayısıyla bu insan odaklı kültür bazında yaptığımız çalışmalar fevkalade önemli ve iyi gidiyor. Bugün de gene o alanda Hacı Ali Özturan Bey'e rica ederek yazdığımız Kanla Gelen Madalya isimli kitabımızın tanıtımı var piyazada. Piyazadaki arkadaşlarımız bu bizim kültür faaliyetlerimize anlayış gösteriyorlar, kolaylık gösteriyorlar. Dolayısıyla bu kültür faaliyetlerimizin piyazada insanlarımıza aktarılması bakımından da böyle bir çalışma yürütüyoruz. Böyle böyle inşallah eksiklerimizi başka bir ifadeyle geçmişte bu ülkenin geleceği için can veren, kan veren insanların unutulmaması için onların hep hayatta olmasalar gibi, hayatta imiş gibi algılanıp öğretilmesi için gayret edeceğiz. Bu alandaki çalışmalarımız da inşallah devam edecek.